İnsan gibi konuşacağım. Bir dakika, anlatacağım. Evet, e, elalem diyor işte. Elalem diyor. Hoş geldiniz. Öncelikle bir uyarı yapmak istiyorum. Bu videoyu çocukluk döneminde ya da genç ergenlik döneminde ya da herhangi bir hayatının döneminde cinsel taciz, tecavüze uğramış olan kadınlar tetikleyici bulabilir, tetiklenebilirler. Tetiklenmek şu demek. Yani yaşamışsın o olayı, olmuş, geçmiş, gitmiş, bitmiş olabilir. Bir şekilde sürdürmenin, hayatta kalmanın yolunu bulmuş olabilirsin. Biz onlara sağ kalan diyoruz. Sağ kalanlar bu videoyu dinledikten, seyrettikten sonra tekrar olayı yaşayıp canlı canlı o anda olmuş gibi ona posttravmatik stres bozukluğu diyoruz. Ve bir anda hayata dair umutlarını çekilmiş hissedebilirler. Hayatları ellerinden alınmış hissedebilir. Belki Allah korusun ölümü düşünebilir. O yüzden e, psikolojik ilk bakımı alabilecekseniz seyredin ya da diyeyim. Hani psikolojik ilk bakım ne demek? Sana destek olacak birine ulaşabilir misin telefonla ya da fiziksel olarak? Ya da işte kendini öldürmeni başarabilemeyecek durumda ol lütfen eğer seyrediyorsan da. Bunlar önemli şeyler. Psikolojik ilk bakımı alabilecek olmak, destek görmek, göstek, destek alabilecek olmak. Bugün nerede sosyal medyada belki denk geldiniz. Kadınlar kadınlara destek oluyor. Kadın kadının yurdudur. Me Too şeklinde bir hareket var. Şeyle başladı. Bir yazar var. Ben hiç bir şeyini okumamıştım açıkçası. Topbaş mı? Ne? Biri. Ve yani yazar dünyasında, edebiyat dünyasında çok bilinen bir tacizci imiş. E, elinden geçen herkese taciz etmiş, öyle söylüyorlar. Ve Allah'ım artık birisi şu adamı ifşa etse diye birisi paylaştı Twitter'da ve ondan sonra çığ gibi yirmiden fazla itiraf geldi, ifşa geldi. Ondan sonra e, tabii böyle çığ gibi büyüdü bir anda. Feminist akımdan da destek gördü ve kadınlar e, zaten e, defaten vurgulandığı gibi birbirlerine destek olmak için çeşitli destek mesajları attılar. Hiç hayatına tacize uğramamış olan kadınlar da katıldı buna. Kadınlara destek veren erkekler de, kendini kadın hissedenler de, kadın bedenindeki erkekler de, erkek bedenindeki kadınlar da bu destek verdi. Herkes yani destek verdi bu akıma. Fakat bu Me Too hareketinden, beyan esastır söyleminden çok rahatsız olan bir grup var. Bu grupla benim başım belada. Belada değil daha doğrusu, çok umurumda değil de konuşuyor işte elalem, şu sıra konuşan elalem de onlar.
Böyle bir acayip ulaşabildikleri yerden bana mesaj atıyorlar. Ulaşabilirlerse konuşmaya, bana öğretmeye, mansplain yapmaya çalışıyorlar. Bana bak öyle diyorsun ama öyle. Bir de adalete kafayı takmış bu grup. Adalet takıntıları var. Onu öyle olursa onu ispatla, ondan sonra da şöyle olsun, mahkeme şey yapsın, savcıyı anlatsın derdini, hakim anlatsın bilmem ne. Tamam evet hakim anlatsın derdini. Ben de ona diyorum. Ben bir şey paylaştım. Kadın tecavüze uğradım diyor, ona kimse inanmıyor ya, ben inanıyorum dedim. Ve ben bir hekim olarak kadına inanmak durumundayım zaten. İnanmalıyım. İyi hekim yapan bir hekimi budur. Hastasının dediğine inanmak. Evet, everybody lies. Evet, Doktor House haklı. Evet, herkes yalan söyler duruma göre. Fakat tecavüze uğradım diyen birine, bir kadın, bir erkek, taciz edildim diyen birine inanmak için ekstra birinin bana başka bir şey söylemesi, bir ispat sunması, ne bileyim himeninde bir yırtığı göstermesi, vajenindeki spermi göstermesine gerek yok. Ben inanıyorum onun sözüne, onu demek istemiştim. Ve ben sırf inanıyorum dedim diye kudurdu bunlar, kudurdu böyle yazdılar. Adaletin A'sından haberi yok, D'nin D'sinden haberi yok. Yazın, gene yazmışlar, böyle tuğla gibi yazıyorlar, yazın. Şimdi ben bu harekete niye destek veriyorum bunu söyleyeyim önce. Bu kanalda neler oldu hatırlıyorsunuz değil mi? Hepiniz hatırlıyorsunuz. Önce bir kadın düşmanı dediler bana. Ne o? Davul, davul benzetmem yüzünden espri. O da şurada. Hani o çok esprili bir şey. Onu bakın istiyorsanız. Ee, eğlenerek yaptığım, anlattığım bu tür travmalarla başa çıkabilmek için gördüğüm yol bu. Ülkemizde bir tecavüz gerçeği var. Bunu inkar etmeyin lütfen. Tecavüz kültürümüz maalesef var. Tecavüz normalleştirilmiş durumda ülkemizde maalesef. Ama bunun değişmesine dair bir umudum var benim. Küçücük de olsa bir umudum var ve umudun, bu umudun arkasından koşuyorum ben. Bu kanal da bana o yüzden destek oluyor. Bendeki bu umudu gördüler. Çok da bulaştırıcıyımdır. Olumlu duyguları bulaştırma konusunda iyiyim. Yani bu kanaldaki bütün insanlara da bu bulaştı. O yüzden de bana destek oluyorlar. Taciz ne demek? Tecavüz ne demek? Tecavüz tamam, hadi diyelim ki hukuki bir tanımlama o. Takmışlar kafayı adalete. Adalet. Bekaretle aynı şey bana göre adalet. Baktığın yere göre, yani sen neye inanmak istiyorsan ona inanabilirsin. Adalet var mı? Var, evet. Baktığın yere göre değişiyor ama. Sen tecavüzü ispatlayabiliyorsan tecavüz suçu var. Değil mi? Bir kadının beyanını da yeterli bulmuyorsunuz. Bana tecavüz etti bu adam diyor, ona yeterli bulmuyorsunuz. İlla ispatlaması lazım. İlla himeninde yırtık görmek lazım. İlla kadının vulvası olduğu gibi hematom mosmor olmuş olması lazım. Kadının ağzı yüzü kırılmış olması lazım. Burasındaki zigoması kırılmış olması lazım. Kolu bacağı çıkmış olması lazım inanmanız için. Değil mi? Twitter'daki paylaşımın altına bir kadın şey yazmış. Ee, bir tecavüzcüye inanmaktansa bir yalancıya inanmayı tercih ederim. Evet, yalan söylüyor olabilir kadın ama ben ona inanıyorum şeklinde destek vermişti.
Ben kırk yaşındayım. kırk yaşında mesleğini eline almış, hayatını idame ettiren bir kadınım. Fakat ben de tacize uğradım. Bugün yirmili yaşlarında, yirmi beş yaşında, otuz yaşında, otuz iki yaşında ben taciz edildim, ben tecavüze uğradım diye bir kadının çıkıp internette, Twitter'da, Instagram'da bunu anlatması kolay mı zannediyorsunuz? Ben şimdi deneyeceğim. Tecavüze uğramadım çok şükür. Ama taciz edildim. Bu ülkemizin normu diye düşünüyordum bugüne kadar da, yani yakın zamana kadar da. Çünkü şimdi anlatacağım size ilk taciz öykümden itibaren. Herkes üç aşağı beş yukarı aynısını yaşamıştır. beş yaşındaydım. Ben Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz seksen bir Ankara doğumluyum. Türkiye'nin başkenti. Türkiye'nin göbeğinde, göya medeniyet beşiği bir yer. Ankara'da doğdum. beş yaşındaydım. Trabzonluyuz biz. Trabzon'da köye gidiyoruz. Ben beş yaşında bir kız çocuğuyum ama benim üç tane de erkek kuzenim var ve ben onlarla oynuyorum devamlı. Ve o oğlan çocuklarını da hep köydeki oğlanlarla beraber arkadaşlık ediyorlar. Öyle bayağı oğlan muhabbetleri, oğlan çocukları nasıl oynar? sekiz yaşındaki, yedi yaşındaki oğlan çocuğu ne oynar işte? Ağaca çıkıyorlar, işiyorlar işte öyle onlarla. Ben de onların yanında takılıyordum onlarla. Fakat hiç kız yoktu bizim köyde. Meğersem onlar evlerindeymiş ya da gelmiyorlarmış kızlar daha çok. Kızlar hep saklanır ya kamusal alanda ülkemizde. bin dokuz yüz seksen beş yılından bahsediyorum. O zamanlar da bir normdu yani kadının evden çıkmaması, kız çocuğunun daha kız çocuk yaştan. beş yaşında çocuksun ya, tabii ki ağaca çıkacaksın, tabii ki dışarı çıkacaksın. Bisiklet bineceksin, ne zıkkımsa yapacaksın. Aman bisiklete binme kızlığın bozulur. Aman şunu yapma bilmem ne olur. Aman erkektir ne yapacağı belli olmaz. Ben hiç yani demek ki denk gelmiş. Ben oğlan çocuklarla, kuzenlerim de var çünkü yanımda. Oynarken dediler ki hani kızlar nerede diye de soruyorum. Bizim köyümüzde kız var diyorlar bana. Kızlar nerede? Müjdegül gel, kızlar şeyde bizim caminin orada. Camide oynuyorlar. Gel seni camiye götüreyim. Cami de biraz uzak böyle. Gidiyorsun bir yokuş aşağı iniyorsun bir yerden. Gittik camiye. Bir baktım kızımız yok. Ee, sırıttı böyle. Üç tane oğlan çocuğu. Yani onlar da yedi sekiz yaşlarındadır. Ben de beş yaşındayım. Bir, bir an gözlerinde bir değişik bir ifade gördüm böyle. Biri ensemden geldi şuradan vıçık dedi öptü. Ne oluyor dedim. Bir an canavliyle yerden bir taş aldım, attım kafaya, yardım onun kafayı. Kafa şuradan kanıyor. Onun kanını görünce zaten korktu ötekiler. Ne yaptım bilmem ne. Yani deli dolu, demek ki o çağdan beri deli doluymuşum. İlk tacizim bu şekildedir yani ve koşarak nasıl korktuğumu hatırlıyorum yani. Kalbim deli gibi çarpıyor. Koşarak kaçtım oradan. Caminin oradan bizim eve normalde yani normal bir insan yürüyüşüyle otuz otuz beş dakikada gidiliyor. on dakikada falan eve gittim herhalde koşarak o çocuk halimle. Kimseye de söylemedim. Çok utandım. Öptü beni ya. Öptü. Bilmem kimin oğlan, o işte o oğlan çocuğu beni öptü yani. beş yaşındayım ha. İlk tacizim budur. Ondan sonra ilkokulu hatırlıyorum.
İlkokuldayken de bir çocuk vardı bizim sınıfımızda. Adını da hatırlıyorum da söylemeyeyim şimdi. Hangi okula gittiğim falan bazı deli gibi insanlar araştırıyorlar, buluyorlar. Kimseyi zan altında bırakmak, suçlamak, ben de onu ifşa ediyorum bak falan yapmak istemem. Çocuk böyle yapıp eteğini kaldırıyordu kızların. Bana da yapmaya kalktı bir tane. Ben tecrübeliyim zaten yani kafayı yarmışım oğlanın. Ona da yani sırada elime ne geçirdiysem kalem sapladıydım galiba. Şurasına mı ne bir yerine kalem sapladım. Bak. Davranış bozukluğu çocukta görüyor musun? Annem uğraştı ondan sonra bu çocuk niye böyle yapıyor, dövüyor çocukları bilmem ne falan. Fakat erkekten korkmak öğretildi bize. Babaannem tarafından, bütün aile, çevre, büyükler tarafından herkes aa aferin Müjdegül dövüyor bak hiç kimse taciz edemiyor. Ondan sonra daha uzun süre kimsenin tacizine uğramadım. Ya da artık nasıl bir vibe veriyorsam insanlara kimse gelip yaklaşamıyordu yani. Bir gün yeni memelerim büyümeye başlamıştı. on iki yaşlarında filandım. Bayağı da hızlı bir şekilde geliştim. Bir anda serpildim. Ben şu an hala bedenim on iki yaşında nasılsam öyle yani bedenim. Ondan sonra da bir daha büyümedim zaten. Kurtuluş Parkı'nın yanından yürüyoruz annemle. Şimşek gibi geldi. Oğlan karşıdan böyle geliyordu. Normal göz, göz göze gelirsin ya karşıdan gelenle. Şimşek gibi geldi. Lapıçık diye avuçladı mememden. Şöyle tuttu, sıktı, kaçtı gitti ondan sonra. Ay yapana kadar annem de kaldı böyle. Ne yaptı dedi. Me, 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 tuttu gibi. Bak söyleyemiyorsun bile. O an öyle bir şey oluyorsun ki ve bu bir normal bir şey yani. Bu, bu tacizler normaldi. Hiç kimse de garipsemedi. Annem de garipsemedi o anda. Pis diye arkasından böyle bir küfür salladı ama o kadar. Ne o çocuk, ben de böyle bir kendini kirlenmiş hissediyorsun vücuduna senin rızan olmadan dokunulduğunda. Mememe dokundu ve kaçtı gitti. Ondan sonra biraz daha bak, bunlar öyle çok büyük olaylar da değil ha. Hiçbirisi adalete, o adalete intikal etmiş olaylar değil. Bunlar şimdi konuşun yanınızdaki, yakınınızdaki Türkiye'de büyümüş bir kadınla, bir kızla yirmilerinde, otuzlarında bunları yaşamıştır yani. Bunlar bir norm gibi kabul ediliyor. Kurtuluş Parkı'nın orada gezme canım derler. Bak Kurtuluş Parkı'nın orada gezerken daha iyi bir yakınlar zamanlarda bir hikayem var. Asistandım, on beş yıl falan oluyor. Memuriyet sınavı diye bir şey. Biz yani ilk memuriyete başladığın zaman hemen asaletin tasdik edilmiyor. Bir altı ay sonra asaletin tasdik ediliyor. Memuriyet asalet sınavına gideceğim. Ve nöbetçiyim o gün. Kıdemlimden izin aldım. Hemen Müjdegül gidiyorsun, sınavına giriyorsun, geri geliyorsun. Bizim de doğum evi. Doğum evi ile Kurtuluş Parkı'nın arası daha hava tam yeni kararıyor öyle bir saatti. Akşam beş gibi falan bir saat. Dört buçuk beş gibi bir saat. Böyle şimşek gibi doğum evinden çıktım. Kurtuluş Parkı'nın yanında hemen Hıfzı orada giriyorduk sınava. Kurtuluş Parkı'nın yanında o sınava gireceğim yere giderken hızlı adımlarla yürüyorum.
Epeydir de yirmi dakikadır da yürüyorum. Biraz nefes nefese kalmışım. Yürürken işte yol, yolun şurasında arabalar normal sırayla duruyor. Ha, bu arabada da burada biri duruyor. Şöyle giderken aa, biri oturuyor arabanın içinde. Araba park halinde ama biri oturuyor. Aa, adam dergi okuyor dedim. Dergiyi açmış böyle direksiyonun önüne koymuş. Aa, ne okuyor ki acaba? Dergi okuyor. Adam çekmiş kenarda dergi okuyor. Aa, porno dergi. Aa, penis. Aa, penis gerçek. Aa derken böyle yanından nasıl kaçıp gittiğimi bilemiyorum. Yani en basitinden bir... E, gene böyle bir tane daha maruz kaldım. O da küçük yaştaydım gene. on dört, on üç on dört yaşlarımdayımdır. Dikim evinden bizim eve doğru yürüyordum. Gene akşam saat altı gibi falan. Adam biri açtı gösterdi. Korkuyorsun falan. <laughs> O da bir seviniyor ondan sonra nasıl korkuttum falan diye. Bunlar bak şimdi bir, bir solukta kaç tane taciz öyküsü anlattım? Beş mi? Beş. Ve bunlar normal kabul ediliyor ülkemizde. Bunlar normal şeyler değil. Bunların normal olmadığını hep beraber söyleyelim. Bu kızcağız da kadın ya da işte neyse niye küçümcağız diyoruz canım yani bu kadın da gençlik döneminde henüz mesleğe ilk defa girdiğinde bir meslekteki büyüğü tarafından taciz edilmiş. Bunun normal olmadığını söylüyor. Çok büyük cesaret istiyor. Çok tebrik ediyorum ben bunu. Ve destek veriyorum tabii ki. Kadınlar da bunları çok iyi anladıkları için birbirlerine destek verdiler, veriyorlar, verecekler. Çatlayın, kudurun, kudurun. Biz birbirimize destek olacağız. Kadın kadının yurdudur. Kadın kadına inanmazsa zaten kimse inanmıyor. Bana bugün o erkek adalet, yani yok canım kadınlar şu an feminist adalet çok şey yani kadın bir boşanmaya kalk bakalım mahkemeye git. Kadın seni donuna kadar alıyor bilmem. Ey aman çok üzülüyorlar ağlıyorlar falan. Şimdi o adam şey olmuş. Arka arkaya yirmi beş kişi birden beni de taciz etti diye ifşa edince depresyona girmiş. İntihar eğilimine falan şey yapmış canım. Yani keşke o da tedavi olsa yani madem öyle depresif bir eğilimi var, intihar eğilimi var filan tedavi olsa keşke. Zaten o tacizleri normalliğinden yapmıyormuştur ki yani bak taciz olduğunu ben de bilmiyordum. Eril faillik ne demek ben de yeni öğrendim diyor yani. Evet, kapsayalım, saralım, iyileştirelim. on dokuz Kasım Dünya Erkek Günü kaçınız biliyor? Bak ben biliyorum. Dünya Erkek Günü niye Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenmiş? Niye erkeklere bir de bir bakalım. Erkeklerin de dertleri var. Bu adamlar niye intihar ediyor ya? Bak gerçekten kadın intihara teşebbüs ediyor, erkek kendini gerçekten öldürüyor. Ya da e, kadın ailevi sorunlarıyla işte histeri demişler e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında. Bugün artık histeri demiyoruz da kadın daha böyle nevrotik, depresif yaşantıyla kendini idare ediyor ama erkek gerçekten alkolizme veriyor kendini, alkole veriyor ve alkolik oluyor o tür yaşantılarla başa çıkabilmek için. Gerçekten erkekler farklı yaşıyor. Erkeksin oğlum, koçumsun. O kadar çok erkek hikayesi dinliyorum ki aslında tacize uğramış çocuk, aslında tecavüz edilmiş, ırzına geçilmiş çocuğun ya. Diyorum ki mesela ilk cinsel ilişkin kaç yaşında oldu? Bana bir cinsel sorunuyla geliyor ama hani cinsel sağlık polikliniği olduğu için pek erkek hasta görmüyorum ama geliyor arada bir iki tane de olsa. İlk, ilk cinsel ilişkini kaç yaşında yaşadın? Ben on beş yaşında yaşadım. on beş. Kiminle?
Bizim yirmi iki yaşındaydı. Bak yirmi iki yaşındaki kadın istismar etmiş aslında çocuğu. Onu çok böyle gurur duyulacak bir şey. on beş yaşında yaptım, karı ettim, bilmem ne yaptım falan filan onu söylüyor ama aslında taciz edilmiş çocuk. Aslında istismara uğramış. O yirmi iki yaşındaki azgınlığına gelmiş demek ki o anda çok işte o, o çocuğun reşit olmayan bir on beş yaşındaki bir ergen olduğunu düşünememiştir belki de. Şimdi buraya geliyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Herkes bir kendini tacizci, tecavüzcü yerine koysun da biraz empati yapsın, yapmasın bundan sonra diye anlatıyorum ya. Yani bunları anlattıkça da kudurup kudurup bana adalet dersi vermeye kalkıyorlar. Bir sürü o kadar çok hukukçu engelledim ki. Ee, yani aklı başında eğitimli insanlar yapmıyor da daha çok böyle hukuk fakültesi dördüncü sınıf falan o tipler böyle çok bana bayağı mansplain yapıyorlar. Şimdi metoo hareketi niye çıktı? Ona destek verenler neye destek veriyor? Bilmiyorum, ben niye destek verdiğimi en azından kendi adıma anlatabildim mi? Bu tür taciz, tecavüz öyküleri yani şöyle bir gıdıklasan, aha daha yeni oldu ya geçenlerde. Epeydir hastaneye arabayla gidiyorum ben, toplu taşıma kullanmıyorum. Bir metro ile gideceğim oldu. Ben de yani normal şartlarda ceket gömlek giymediğim zaman bu tipteyim yani. Saçım da at kuyruğu böyle. Elimde de tele, şey Kindle, elektronik kitaptan kitap okuyorum şeyde, metroda. Dip dibeyiz böyle sabah rush hour, şey pandemi öncesinde. Kitabımı okuyorum bir taraftan. Dip dibeyiz ya adamlarla. Şöyle şuramda adamın, tabii ben de boyum kısa olduğu için adamın göğüs hizasında yüzünü falan görmüyorum ben. Yakınız ama dip dibeyiz yani. Bayağı intim bir pozisyondayız o an ama kitabımı okuyorum. Bir şöyle bir dok değmeler hissettim şuralarımda. Şöyle baktım burama, aa, şeyimi arıyor. Ee, kasık yani o kıvrımı arıyor. Buraya doğru gittiğini hissettim. Şöyle bak çaktırmadan da o kadar te- taktik yapıyor ki parmak şöyle şöyle şu hareketle bayağı bir buldu buradan klitorisi gidiyor. Şöyle klitorisime doğru yöneldiğini fark ettim. Kaldırdım kafamı, ta gözünün içine baktım. Ve o an fark ettim. Bundan bana o kadar çok oldu ki toplu taşımada, otobüste, trende, metroda o kadar çok oldu ki hiç bakmazdım. Utanır, tacize uğrayan kadın o anda nasıl kaçacağını bilemez oradan. Bir başka bir büyük bir kadın gördüğü bir güvenilir birinin yanına sığınır, arkasını duvara vermeye çalışır falan. Allah'ım bir daha taciz etmesin ya da beni şurada ayaküstü götürmesin diye böyle dua ederek durakta inmeyi ya da kaçmayı bekler. Ben ama kaçmadım. Şöyle gözünün içine baktım. Gözünün içine baktığımı fark ettiği anda İstasyona gelmişiz. İstasyona geldiğimizi fark etseydim ben orada daha bir pozisyon yapardım. Dur bekle, nereye gidiyorsun? Tam daha yeni uyarılmıştım diye bağırdım arkasından. Koşarak gitti.
Şimdi ben bu e, cinsel e, sorunlarla ilgilenmemin aslında altta yatan bu tecavüze uğrayan mağdur rolünde olmamak arzusu olduğunu sonradan fark ettim. Ve ben de sanki o tecavüz eden zalim rolüne soyunuyorum aslında kadın doğumcu olarak. Kadın doğumcuların bu tür kendi taciz öyküleriyle vesaire başa çıkmak için kadın doğum rolü oynamasalar iyi olur. Ya da oynuyorlarsa da bunu fark ederek yapsalar iyi olur. Jinekolojik şiddet diye bir gerçek var. Bir gün jinekolojik şiddeti anlatayım. Artık çok dilim damağım kurudu, yoruldum. Anlatmayacağım şimdi jinekolojik şiddeti. Yani ben de aslında o rolü, zalimin rolünü oynuyormuşum. Onu fark ettim. Allah'tan mesleki yaşantımda hemen başta fark ettim ki ondan sonra doğumda aa ağrıyor diye bağır. Yaparken ağrımıyordu ama. Kocanın altına yatarken böyle bağırıyor muydun falan gibi böyle fırça kayan duymuşsunuzdur. Jinekolojik şiddet konusu geçince hemen bunlar geliyor. Ee, neyse. Ee, böyle mesleki yaşamımda da tacizci değil de rahat böyle abilerim, ablalarım vardı. Böyle onların taciz gibi olan şeyleriyle hep böyle ben de daha dibine vurarak e, başa çıkardım. Bunu yeni fark ediyorum. Yakın zamanda fark ettim yani. Mesela şeydi, bir hocamız vardı, çok severim, hala var. Çok seviyorum, ellerini öperim, canım hocam. Ee, o zamanlar yeni öğretim görevlisiydi, doçentti. Böyle herkese gelir, ne haber kızlar, ne zaman sevişiyoruz derdi. Böyle rutin. Bunu böyle söyleyen bir hocayı seviyorsun da, e, çok da iyi bir hekim, çok da iyi bir hoca. Seversin yani ve taciz gibi düşünmezsin. Ben de hiç taciz gibi düşünmedim. Zaten tacizin hani gerçeği nasıl oluyor bildiğim için bunu hiç taciz gibi düşünmedim. Fakat ondan alınanlar da olabiliyordu yani. O da hemen geri adım atardı öyle olduğu zaman. Böyle ameliyathanede falan şey yapıyoruz. Hasta açık, içinde böyle şey yapıyoruz. Hep böyle takılır. Özellikle yeni evlenmiş filan ya da mutasip, utanan kızlar, kız asistanlar olduğu zaman onlara takılmak çok hoşuna giderdi hocanın. Yavrum şu ekartörü doğru tut dedi. Ekartör dediğim işte şöyle hastanın içine girmişsin, şöyle şunu çekiyorsun. Sen çekeceksin, açacaksın ki o da içindeki şeyi açıp bakacak. Bak sabaha kadar sevişiyorsunuz kocanızla, ondan sonra ekartör tutacak hal kalmıyor dedi. Şimdi bana bu denir mi? Abi dedim akşamki bir şey değil, sabahki çok yordu dedim. Hele dedim yataktaki değil de banyodaki dedim. Böyle dayan dayan insanın kolunda hal kalmadı tabii dedim. Anestezi o an örtünün arkasına girdi. <laughs> Herkes hoca da ne yapacağını bilemedi. Pis terbiyesiz kadın dedi. Ne oldu dedim. Ondan sonra bir daha bana öyle bir espri yapmadı. Bir daha bana o şekilde de takılmadı. Yani ben e, utandırmaya çalışandan, taciz edenden daha e, bilgili olmak şeklinde bir düstur edindim. Doğru muydu değil miydi bilmiyorum. Bu benim başa çıkma yöntemim. Herkesin başa çıkma yöntemi farklıdır. Herkesin sağ kalışı farklıdır. Allah'a çok şükür yani çok ciddi e, bir fiziksel zarar görecek kadar tacize, şiddete maruz kalmadım. Bu kalmayacağım anlamına da gelmiyor elbette ki.
Kendime ait bir takım korunma yöntemlerim var. Bu MeToo hareketine benzer birkaç aydır fazla oluyor. Feministlerden rahatsız olanlar fazlaca rahatsız da oluyorlar, bunu da biliyorum. Bir tane e, sanat hocamız var, ressam Bahar Hoca. Bahar Hoca şey paylaşmıştı üç ay öncekinde. Ben erkeklerden korkuyorum diye yazmıştı. Gerçekten ben de korkuyorum yani. Böyle bazen eril şiddeti göstereceğini hissettiğim erkeklerden ben de korkup pısıyorum. Fakat orada da gene bizim yardımımıza ihtiyacı olan bir şey var yani. O şiddeti göstermeye yeltenen kişi onun şiddet olduğunu farkında değil. Böyle bana da tuğla gibi yazdığına göre insanların nasıl bir şiddet yaptıklarının farkında değiller. Karşındaki ne hissediyor? Bilmiyorum, bu ufak taciz öykülerimden bu ülkede kadın olmak nasıl bir şey? Biraz fikriniz. Görüşürüz.